Lübü lübü lüp lüp, şu kızın ruhuna girdinse çık. Üç kere, beş kere, yedi kere hu hu püf. Geldi vakit saat, etsin sultan rahat. Hu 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 püf püf. Püf püf. Hu.
Hiçbir fark yok. Alın bunu, vurun boynunu.
Kıymayın bana padişahım!
Götürün, öbürü gelsin.
Yalvarırım yapmayın, kulunuz köleniz olayım! Kıymayın bana padişahım, bağışlayın beni!
Ne, ne yapacağız şimdi acaba? Bilmem ki. <laughs>
Sen! Sen gel!
Bu mu? Bu mu?
Bu mu?
Ben, ben, ben mi?
Sen, sen, sen! Ha, sen!
Ben, iyi ama benim sıram değil ki.
Götürün de sihirini göstersin bakalım!
Vay! Vay!
Hadi sihirini göster, şartları biliyorsun.
Biliyorum ama...
Aması ne?
Benim işim biraz uzun sürer, e, fakat şifa kesindir.
Ne kadar sürer?
Eğer bendenize etine dolgun bir cariye, bir kuş tüyü yatak, günde yarım fıçı şarap verir, üç yılda sarayda konuk ederseniz...
Götürün bu düzenbazı da! Hepsi palavracı!
Durun, yapmayın, yetişin ey Sakarina, Makarina, Kokorina!
Hey!
Ölmek istemiyorum! Üç yıl sarayda keyif çatıp öyle ölseydim keşke!
Üçüncüsü gelsin.
Üçüncüsü gelsin.
Kimse kalmadı padişahım, kalanlar da kaçtılar.
Ya! Demek artık ülkemde ay kızımın devasını bulacak kimse kalmadı ha?
Kimi aradın?
Hiç, şöyle geçiyordum da padişahın bir hatırını sorayım dedim.
Şey, sen nasıl konuştun?
Karnımdan.
Karnından mı?
Tabii ya, karnımda başka biri daha var. <laughs>
Aa, anladım. Sen de sultanı iyileştirmek için gelen sihirbazlardansın.
Ha şunu bileydin ya.
Yazık, senin de kellen iğreti demek.
E ne yapalım, kısmet, şansımızı deneyeceğiz bakalım be.
Peki geç.
Eyvallah.
Güle güle. Ha? Ha? Allah Allah!
Ay ay ay.
<laughs>
Bicirik bicirik. Atlattık bicirik, çıkabilirsin.
Oh, boğuluyordum. Ver elini öpeyim.
El öpenlerin çok olsun.
Sen akıldan yana sahiden birinciymişsin. Bundan sonra öl de öleyim.
Sak, lafı kes, iş üstündeyiz.
Lafı kes, iş üstündeyiz. Hop. C E Bahçıvanbaşı.
Ödümü kopardın. Ne işin var burada?
Geçiyordum da uğrayıvereyim dedim.
Bu kim?
Dostum Keloğlan.
Tanışıklığımıza çok memnun oldum.
Ben de ama... Ulan Bicirik, padişah seni kovmuştu ya. Ne cesaretle saraya girdin ha?
Şşt, aman sus, gizli girdim, torbanın içinde. <laughs>
İyi halt yedin. Başımı belaya sokacaksın benim.
Benim iyi bağlamadan, sen beni saklarsın.
Ah, ah maskara, ah, ah!
<laughs>
Ya bunu?
Bunu da yanına çırak alırsın, olur biter.
Çiçekleri tanımaz bile bu. Üstelik de kel.
Sen sadede gel. Sor bakalım bir, önce bir sına, sonra karar ver.
Tabii ya, önce bir sor bakalım.
Peki. Gülü bilir misin?
<laughs> Gülü tarife ne hacet? Ne çiçektir biliriz.
Ya karanfili?
O da ne?
Menekşe?
Oo, onlar bir şey mi ya? Deve dikeni, katır tırnağı, ısırgan, baldıran, ebe gümeciyi sor ki bana!
Onlar da ne?
Bunlar da fakir fukara çiçekleri.
<laughs> Sevdim seni keloğlan. <laughs> Gel bakalım, gel, gel! Benim kulübemde kalırsınız.
Tamam.
Gelin bakalım.
Şu kızı bir yolda ben göreyim ya.
Vazgeç oğlum bu işten. Bu uğurda kaç kişinin kellesi gitti?
Hmm.
Ben de söyledim ama inadı inat.
Memleketin o kadar büyücüsünün, sihirbazının, hekiminin yapamadığını sen mi yapacaksın?
Ne demişler? El elden üstündür, bu kel de her kelden üstündür. İçimden bir ses, sen bu işi başaracaksın keloğlan diyor.
Saraya nasıl gireceksin? Her taraf muhafız dolu.
Hmm.
Ben onu mutfaktan sokarım.
Hay yaşa be bicirik!
<laughs> İkinizin de kellesini yarın akşam sepette görmezsem şaşarım.
Havla!
Hoş, hoş!
Kaç kaç kaç!
Koş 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 koş. İçeri, içeri, içeri. Gördün mü Bicirik? Bazen köpeklik bile işe yarıyormuş.
E tabi ya, hele sarayda birebirdir.
He. Mutfak burası ha?
He.
Abo, bizim köy kadar var.
Ondan da büyük.
Bunlarda ne pişiyor? Ha?
Sultana yemek pişiyor.
Hmm.
Ama sultan hiçbirini yemiyor.
Hepsini yer mi be? Kursağı patlar. Şşş, bu ne ki la?
Sultanın çorbası, yalnız bundan içer.
Vah ya! Ben şu yoksul kıza bayağı acımaya başladım vallahi billahi.
Şşt, bana bak, gelen var, gelen, saklanalım şuraya. Al beni de.
Bu yağ fıçısı kim?
Vezirin sağ kolu. Aptalın tekidir.
Amanın! Cinler periler bastı sarayı!
<laughs>
<laughs> Bu korku ona altı ay yeter.
Çorbaya bir şey koydu.
He ya. Hmm. Yep.
Öp, öp be!
Gel.
Aman içme, belki zehir katmıştır.
Birazcık tadacağım canım. Her gün kaderin acı kahvesini içene bir kaşık zehirli çorba şeker at şerbet gibi gelir.
Nasıl?
Ey yavrum ey! Nefis! Leziz! Ay.
Aman ben de tadayım öyleyse.
Al al al. Hah, sen şu boş kazana gir gel.
Ee, sen yolu bilmezsin.
Ha, bulurum, tarif ettin ya. Hadi gir şu kazana.
Ee, ya biri alttan ateşlerse ben pişerim.
Heh, beni bekle. Ee, merak etme, sen pişmeden ben düşerim. Hı. Hı. Tombulun düşürdüğü şişe. Bak sen şu işe.